Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs'ta ateşle oynuyor. Rum ordusu New Jersey eyaletinin ulusal muhafızları ile eşleştirildi ve kardeş ordu ilan edildi. Bu çerçevede silahlı güçler arasında ortak eğitim ve tatbikatlar düzenlenecek. Yani Rum askerlerini Amerikan ordusu eğitecek.
Kıbrıs Harekatı'nda da Amerikan altıncı donanması bizim önümüzü kesti. Türk ordusu erkek sen gel dedi, ben burayı çiziyorum. Kahraman Türk pilotları Diyarbakır'dan Adana'ya intikal ettiler. Ve o pilotlar aslanlar bindi tayyarelere. Sıkı sen gel dedi, batırırız Amerikan donanmasını dedi. Gelebildi mi Amerika? Gelemedi. Bu kadar cevabım. Şimdi de gelsin Amerikan donanması, onu da batırırız. Bu kadar söylüyorum.
Türkiye
Ne gecesi vardır, ne gündüzü vardır. Hadi sıkısa gelsinler bakayım. Amerika Birleşik Devletleri yokken Türk devleti vardı. Ve var olacak ilelebet.
Profesör Doktor Sayın Mesut Hakkı Caşın'ı severim. Kendisi benim hemşerimdir. Ege yöresi insanının Yunan'a karşı olan kini ve nefreti dünyanın sonuna kadar bitmeyecek. O bölgenin insanı ayağa kalktığı anda ne geri vitesi vardır ne de freni. Çünkü Ege bölgesi Yunan işgali zamanında çok büyük kayıplar vermiş ve eziyetler çekmiştir. Orada çok şehit verdik. Bunun için Sayın Mesut Hakkı Caşın'ın sinirlenmesi gayet normal. O bölgeyi gezdiğiniz zaman insanların biraz olsun nabzını tutun, öfkesini ve sinirini görebilirsiniz. Çünkü karşınızda şımarık bir devlet var. Hayaller dünyasında yaşıyor. Her seferinde hüsrana uğruyor ama yine o hayallerinden bir türlü vazgeçmiyor. Yanına adam topluyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, yine gelip kapıya dayanıyor. Bunun en iyi analiz eden kişi de Yunanistan'ın eski Savunma Bakanı'ydı. Savunma Bakanı televizyonda şunu söylüyor ve konuşmasını bitirmeden Savunma Bakanı'nın susturup görüşmeyi sonlandırıyorlar. Adamın söylediği şu: biz Osmanlı İmparatorluğu döneminde hiçbir sıkıntı çekmiyorduk. Zenginlik içerisinde yaşadık. Bize ne dillerini ne de dinlerini dayattılar. Eğer Osmanlı İmparatorluğu bize kötülük etmiş olsaydı şu anda hiçbirimiz Yunancayı konuşamıyorduk. Muhtemelen Türkçe konuşacaktık. Ben hep bunu düşünürüm. Aynı zamanda Türkler Toprağına el uzatılmadığı sürece delirmez. Delirdiği zaman da onları kimse tutamaz. Bugün Amerika işgali altına girdik. Hedefimiz Türkiye ile savaşıp Ege bölgesini ve İstanbul'u ele geçirmek. Böyle büyük bir geçmişe sahip bir devlete kafa tutmak yapılacak en büyük hatadır. Eğer Türkleri biraz daha kışkırtırsak bu savaş çıkacak ve adaları unutup Atina'yı kurtarmanın derdine düşeceğiz. Hangi dostumuz bizim yanımızda olacak ki? Bizim için canını feda edebilecek dostlarımız var mı? Önce bunu düşünmemiz lazım demişti. Daha konuşmasının devamını da getirecekti. Lakin yayından aldılar. Söyledikleri aynen doğru. Sayın Mesut Hakkı Caşın da bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığında güvenlik politikaları ile alakalı danışmanlık yapıyor. Bugüne kadar yaptığımız bütün araştırmalarda Mavi Vatan'ın ilanından sonra kendi kıta sahanlığımız içerisinde bulunan adaların bir şekilde geriye alınacağını sizlere defalarca belirttik. Bu operasyon en zararsız veya en az zararla nasıl yapılacaksa devlet bir şekilde planlayıp yapacak. Bugün artık Amerika'nın Türkiye'ye karşı düşmanca tavrını herkes görüyor ve bu kadar yığınağa karşılık ne Avrupa Birliği'nden ne NATO'dan bir kelime dahi duyamazsınız. Ya Amerika'yı kınasınlar ya da siz ne yapıyorsunuz? İki NATO müttefiki ülkeyi kapıştıracaksınız filan demiyor. Yunan'ın hayallerini kullanarak, kışkırtarak, silah vererek ben arkandayım diyerek Türkiye'nin üstüne salmaya çalışıyor. Bunun son örneği de bugün Güney Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Amerika yeni aldığı bir kararla Güney Kıbrıs'a kardeş devlet ilan ederek kendi eyaletiyle bir tutacağını açıkladı. Yani Türkiye'ye şunu diyor. Güney Kıbrıs'ta artık sadece İngiltere yok, ben de varım. Hatta silah yığınağı yaparak kardeş devlet ilan ediyorum. Rumlara saldırırsan karşında beni bulursun diyor. Zaten Cumhurbaşkanımız önceden ne demişti? Biz Yunanistan gibi kuklaya bakmayız. Onun arkasındaki kuklacılar bizim işimizdir demişti. E işte haklı çıktı. Lakin unuttukları bir şey var. Sen Güney Kıbrıs'ı kardeş değil de baban olarak ilan etsen bile öyle de böyle de yaptıklarınızın bedelini bu millet size ödetecek. Hem de istediğiniz kadar yığınak yapsanız da Amerika'yı tamamen arkanıza alsanız da ödetecek. Nitekim videomuzun başında Sayın Mesut Hakkı Caşın'ı dinlediniz. Orada önemli bir konuyu vurguladı. Bu konu belki de bugüne kadar pek gündeme getirilmemişti. Ancak söylediği kelimeleri ben yaşım itibariyle çok iyi biliyorum. Kıbrıs çıkartması yapılmadan önce Güney Kıbrıs'taki Rumlar Türkleri şehit etmeye başladıktan sonra bugünkü gibi yine aynı senaryoyu uygulayarak Amerika'yı ve İngiltere'yi arkasına alıyor. Örtülü olarak da Avrupa destek veriyor. Türkiye çıkartmayı başlattıktan sonra Amerika'nın tehditlerine maruz kalıyoruz. Ama bu arada Kıbrıs'ın yarısına kadar olan kısma geliniyor. Harekat tam hızla devam ederken Amerika gemilerini yolladığını açıklıyor ve gerekirse Türkiye'yi vuracağını söylüyor. Türk Dışişleri'nden yapılan açıklamada ise açık bir şekilde şu ifade ediliyor.
Biz Akdeniz'de sınırı çizdik. Ana karamızdan iki yüz mil açıkta göreceğimiz herhangi bir savaş gemisini batıracağız diyerek açık açık rest çekiliyor. Hava kuvvetlerine talimat verilerek pilotlar hemen uçaklarına biniyor ve ateşe hazır konuma getiriliyor. Hatta İstanbul'da yaşayanlar da o yıllarda hatırlayacaktır. Geceleri karartma denilen bir emir çıkartılmıştı. Evlerde perde üstüne perde takılarak düşük aydınlık ile aydınlanacaksınız. Arabaların farlarını kırmızı jelatinle kaplayıp farların parlamasını önleyeceksiniz diye bir talimat yayınlanmıştı. Ben o yıllarda çocuk olmama rağmen bunları hatırlıyordum. Çünkü Amerika ile o an savaşa girileceği hesaplanıyordu ve bütün hazırlıklar buna göre yapılıyordu. Şimdi asıl nokta şurası. Pilotlar uçağa binip saldırı konumuna geçti demiştik. Ama en önemlisi Türk Dışişleri'nin yaptığı açıklamaydı. Karamızdan iki yüz mil açığa kadar çizgiyi çektik. Buraya yaklaşırsanız gemilerinizi batıracağız demişti. Peki bu iki yüz mil kuralı size neyi hatırlatıyor? Şimdi ekrana dikkatli bakın. Bunu hatırlatıyor değil mi? Sene bin dokuz yüz yetmiş dört olmasına rağmen Amerika'ya direkt aslında bugün Mavi Vatan sınırlarını deklare etmiş olduk. Ve gerçekten Amerikan gemileri bu sınıra yaklaşamadı. Ama Türkiye'de adanın yarısına geldikten sonra durdu. Halbuki hiçbir direnişle karşılaşmamasına rağmen iki gün daha devam edilseydi ada tamamen Türkiye'nin kontrolündeydi. Çünkü İngiliz gemileri Yunanlıları Yunanistan'a doğru otobüs gibi taşımaya başlamıştı. Bunun sebebi de Türk'ün delirdiğini anladılar. O gün itibariyle ada tamamen Türkiye'nin kontrolüne geçmiş olsaydı bugün bunları konuşmuyorduk. Tabii ki o günkü ekonomik koşullar, kendi ürettiğimiz bir silahın olmaması, hatta savaşacak gemilerimiz için bile çıkartma gemilerine tank topu namlularının sökülüp takıldığını hesaba katarsak yarıda operasyonun kesilmesini de bir nebze anlayabiliyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'nin büyük derecede silah açığı vardı. Her şey A'dan Z'ye Amerika'dan ithal ediliyordu. Nitekim bu harekat iyi bir ders oldu ki hemen yetmiş dörtten sonra Aselsan, TUSAŞ gibi firmalarımız devreye alındı. Sonuç itibariyle o yıllarda bile Amerika'ya karşı Kıbrıs'ta müsamma göstermeyen Türk devlet aklı bugün sizce Güney Kıbrıs'ı ele geçirmesine veyahut Güney Kıbrıs'ın üzerinden Adalar Denizi üzerinden Türkiye'yi tehdit etmesi sizce izin verir mi? Yorum yerine bu konuda fikirlerinizi de bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Şimdi de gelsin Amerikan donanması, onu da batırırız. Bu kadar söylüyorum. Türkiye Ne gecesi vardır, ne gündüzü vardır.